Bir önceki videomuzda Consequent Encroachment'ı işlemiştik. Haftalıkta kontrol etmiştik. Ardından Spike'a bakmıştık, Fog of War'a bakmıştık. Pek çok yeni terim gözlemlemiştik. Ve bir bir hepsini inceleyeceğiz. Trade disiplinimize ekleyeceğiz demiştik. Şimdi bu videoda Consequent Encroachment'ın bizim bazen nasıl işimize yarayacağını gözlemleyeceğiz. Haftalık kontroller her zaman çok daha güçlüdür ama bundan üç dört video önce yüksek periyottaki önemli bir nokta yine bizim küçük periyotta yaptığımız analizi güçlendirir cümlesinden ötürü günlük bazda da Consequent Encroachment noktaları belirleyebiliriz. Nasıl? Yine uzun bariz bir iğne bulmamız gerekiyor. Yani grafiğe baktığın zaman her küçük iğneye E, burası bir likidite alanı, kesin alınacak şeklinde bir yaklaşım e, sergilemektense gelip uzunca bırakılmış iğnelere mesela biz burada daha sonrasında mıknatıs gibi çekilecek bir nokta olabilir şeklinde yorumlamalar yapacağız. Mesela burada bir consequent encroachment noktası oluşabilir. Yani bu uzun likidite alanı ki gövdesinden iğne ucuna kadar belirliyorduk. Fiyatı daha sonrasında mıknatıs gibi çekebilir. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? Hemen ben normal periyoduma iniyorum. Günlükte çizimimi yaptım. on beşe bir normal ikili grafiğime döndüm. Şimdi çizim yaptıktan sonra artık seans kontrolü yapacağız. Her şeyden önce bu consequent encroachment noktasına fiyatın şurada oluşuyor bu. Daha sonrasında gelmesini bekleyeceğim veya fiyatın bunu mıknatıs gibi çekmesini. Ancak ne diyoruz her zaman ve her zaman hiçbir şey tek başına kullanılamaz. Yani ben uzun bir iğne buldum, kesin fiyat yarısına kadar gelecek, ilk fırsatta aşağı yönlü pozisyon açayım demek tek başına güçlü olmayacaktır. Biz peki bias'la elimizi nasıl güçlendireceğiz? Her şeyden önce çizimlerimizi yapalım ve bu orta noktaya fiyat mıknatıs gibi çekilmek isteyecek bilgisini güçlendirelim. Birincisi zaten burada cumadan pazartesiye atlayan bir N W O G yapısı, yani New Week Opening Gap dediğimiz yeni hafta açılış gap'i oluşuyor. Bitcoin Chicago vadelerindeyim yine. Ve ardından e, piyasa bir initial yapıyor. Hemen initial'larımızı mıknatısla çiziyoruz. Gap'ten sonraki ilk bariz tepe neydi bizim için? Initial buy side liquidity'ydi. Yazıyorum. Şimdi bunu belirledikten sonra gap'ten sonraki ilk bariz dibinizde, oluşan bariz dibinizde initial sell side liquidity'ydi. Bunu da yazalım. Şimdi initial'ları yazdıktan sonra bir de bariz B S L noktalarına bakacağız. Bu alanda, yani uzunca bir seans içerisinde nereden baksak bir, iki, üç seans boyunca bariz en tepemiz initial'la aynı noktada. O zaman burayı bir B S L olarak da kabul edebilirim veya üç dört seans önceki tepeyi de normal bir B S L olarak kabul edebilirim. Birbirine iki yüz elli dolar farkla zaten yakın olan bir fiyat hareketi.
E, öncesinde bariz bir dibim var mı? Var. Yani bu N W O G'dan sonraki initial'ları çizdim ama N W O G'dan önce bariz uzunca bir iğne işime gelir. Çünkü spike noktadır. Bakın burada Cuma seansında saat on kırk beşte bariz bir dip oluşturmuş. Burayı da hemen sell side liquidity şeklinde isimlendiriyorum. Şimdi biz ne diyoruz? Öncelikle bu initial noktalar, ardından da sell side buy side noktalar alınmak istenecektir diyoruz. Hatta B S L noktamızı da çizelim, eksiklik kalmasın. Evet, B S L'miz, initial'larımız var. Şimdi her şeyden önce e, S S L'nin uzun bir spike olması işime geliyor. Bakın buy side liquidity o kadar uzun bir spike, hatta spike değil, normal bir e, mum iğnesi. Ancak S S L noktam daha uzun bir likidite alanı oluşturmuş. Bu benim işime gelir. Bu bir. İkincisi zaten consequent encroachment noktası. Günlükte çizdiğimiz bu dikdörtgen alanın orta noktası mıknatıs görevi görecek mi? Bu iki. Yani iki tane güçlendirme söz konusu. Initial S S L'm var burada. Tabii ki ilk önce bir tanesi alınıp ardından diğerine hareket görmek daha sağlıklı. O yüzden şimdilik initial'ları kullanmıyorum. Şimdi üçüncü bias'ıma geliyorum ki bu seansı daha öncesinde kontrol etmiştik ama şimdi consequent encroachment ile ediyoruz. Üçüncüsü şu. Arkadaşlar burada ne diyorduk? yirmi üç kırk beşten bakın buradan sıfır bir sıfır sıfıra atlayan N D O G yapısı, yani New Day Opening Gap. Bu da yeni gün açılış gap'i olarak geçiyor. Çok küçük bir volume imbalance, yani hacim dengesizliği var. Bu tarz fiyat aksiyonu bilgilerini de diğer oynatma listemizden ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu oluştuktan sonra yani N D O G kendi içerisinde de initial'lar oluşturmuş. Biz N W O G için çizdik, haftalık için çizdik ama tam buradaki hacim dengesizliğinden sonraki ilk tepe ve ilk dip nokta da bizim için initial'dı. Fakat bu tepe de mouse'un bulunduğu yatayda e, yine keza bu dip de hemen hızlıca alındığı için N D O G'un initial'larını ekstra çizip grafiği karman çorman bir hale getirmek istemiyorum. Şimdi burada Tokyo seansı içerisinde birincisi bir hacim dengesizliğim var. İkincisi bir gap noktam var. Bu bildiğimiz gap, ne N D O G ne N W O G, baya baya en başta öğrendiğimiz teknik analizin gap noktası, boşluk alanı. Yani bu boşluk alanı da fiyatı daha sonrasında aşağı çekmek isteyecek. Şimdi ne oldu? C E noktam, S S L noktamın uzun bir spike olması ve aşağıda yine bir e, gap noktam olması. Bakın üç tane e, emare ile şu anda fiyatın aşağı gelmek isteyeceğini artık güçlü bir şekilde düşünmeye başlarken aynı zamanda çok tatlı bir fiyat hareketi görüyorum burada. Nedir? Tokyo kapandıktan sonra London Kill Zone özellikle sert bir şekilde yapıyorsa çok daha güçlü. Sert bir şekilde Tokyo'nun bir noktasını alıyor mu? Bu tepe nokta olabilirdi, dip nokta olabilirdi ki biz buna ne diyorduk? Judas Swing diyorduk. Şimdi Judas Swing noktası burada London Kill Zone'da oluşuyor. Tam salı günü on kırk beşte. Yani Tokyo'nun tepe noktası, swing high noktası London Kill Zone'da sert bir fiyat hareketiyle, bir manipülasyonla sweepleniyor, temizleniyor değil mi? İşte tam olarak bu noktada benim için Judas Swing noktası oluyor. Tokyo'nun swing high noktası alındığı için benim artık burada fiyat hareketinden beklentim Tokyo'nun swing low noktasını almak istemesi. O zaman hemen Bunu da yazalım. Judas Swing sebebiyle Tokyo S L hedeflenecek. O zaman elimde dört tane emare şu anda birikti. Hem Judas yukarıda aşağıya hedefliyorum. Hem Initial S S L uzun spike, hem Consequent Encroachment bu güzel. Hem de normal S S L noktam yine çok daha uzun bir spike ile birlikte e, dört emare bias'ımın aşağı yönlü olduğunu söylüyor. Bu noktadan sonra elimi çok daha güçlendirip inanılmaz garantiye yakın bir pozisyon şansı arayacaksam hemen bir dakikalık grafiğime iniyorum. Zaten indikatörlerim açık, yani bana saatleri gösteren indikatör bu. Asla işlem yönlü değil. on dört sıfır, on beş sıfır sıfır ve on altı sıfır sıfır üç tane dikeyimiz vardı. Piyasa açılmadan bir buçuk saat öncesi, yarım saat öncesi ve e, yarım saat sonrası şeklinde. Bunların amacını konuşmuştuk. Neden saatler bu şekilde diye. O yüzden tekrarlayıp e, videoyu uzatmayacağım. Burada benim on beş dakika Chicago vadelerinde dört güçlendirme ile bias'ım short yönlü. Eğer short yönlüyse bir dakika grafikte ben ne arıyordum? Mümkün mertebe görece eşit dip arıyordum. Neden? Çünkü görece eşit dip ya da tepe bulduğumda oraların daha sonrasında hedefleneceğini biliyorum. O zaman benim bias'ım dört güçlendirmeyle shortsa hedeflenmesini istediğim yön aşağı noktada olduğu için görece eşit dip arıyorum. Çok da güzel bir şekilde, bariz bir şekilde bakın bir, iki burada var, burada var. Yani bu diplerin hiçbir şekilde birbirine almadan ilerlemesi durumu. Bu ikili, bu ikili sürekli bakın buradaki iğneler zaten daha önce işlediğimizde de bunları işaretlemiştik. Hatta daha geniş çerçevede üç dakika periyotta baksak bunların hepsi birbirine görece eşit dip. İnanılmaz bir şekilde dipteki likidite alınmadan fiyat sürekli yukarı sıçrayarak ve sekerek ilerliyor. O zaman benim hedefleyeceğim noktalardan birisi de bu oldu. Yani Bitcoin vadelilerine göre initial, bakın e, mouse'umu getirdiğimde sol grafikte nerede olduğunu göreceksiniz. Initial S S L'nin hemen altında da görece eşit diplerim var. Artık short yönlü bias'ım beş kademeli güçlendi arkadaşlar. Bu noktadan sonra ben piyasanın ciddi anlamda short'a yöneleceğini biliyorum. E buna göre bir I C T disipliniyle işlem alacağım. Fakat doğru noktadan işlem almam lazım. Şimdi doğru nokta nasıl bulunacak? Bir kere bu görece eşit dipleri bulduktan sonra yukarı yönlü sert bir displacement hareketi, yani fiyatın kaçıyor olmasını gözlemleyeceğim. Zaten yine bunu gözümüze soka soka sert bir şekilde fiyatı yukarı kaçırdığı bir hareketle bize gösteriyor. Bakın buradaki displacement hareketi, hatta bir önceki videoda parabolik yükselişleri söylemiştik. Yani hiçbir şekilde retracement olmadan fiyatın sert bir şekilde hareket et-, etmesi durumu. Bu noktalarda Huddleston uzak durur demiştik ki çünkü hiçbir şekilde dengesizlikler dolmadan ilerliyor. Algoritmik bir hareket olabilir diye. Fakat biz burada zaten aslında on beş dakikada bir inceleme yapmadık. bir dakikada hali hazırda dip tepelerin yükseldiği bir bacakta son bacağın çok güçlü bir şekilde yükselişini gözlemliyoruz. Bu oradaki bahsettiğimiz parabolik yükselişe örnek değil ama çok güzel bir şeye örnek. Nedir? Bir itkisi, bakın şöyle göstereceğim. bir, iki ve üç bacaktan oluşan üçüncü bacağın en güçlü ve en sert bacak olduğu yapıya biz ne diyorduk? Three Indians, Three Drives yapısı diyorduk arkadaşlar. Tam olarak bu şekilde incelemiştik. Three Drives yapısında son bacak çok güçlüyse artık yavaş yavaş akıllı para piyasanın yönünü değiştirmek isteyebilir. Yani buradaki üç bacaklı yapıyla ben artık displacement hareketimi güçlendirdim. Short yönlü inancım oluştu. Bu noktadan itibaren de e, artık yavaş yavaş dönüşleri arayacağım. Çünkü üçüncü bacak çok güçlü. Bir küçük bacak daha yaptı. Yani bir kere daha yukarı götürdü. Burayı sweepledi aslında. Ve ardından güzel bir pozisyon şansı short yönlü aramak istiyorum. Tam da bu noktada zaten bakın dip tepeler yükseliyor. Şimdi bu yatay kırıldığı anda ben bir M S B noktası oluşturacağım. Birincisi buradaki düşüş ve bir mitige yapısı daha yatay kırılmadığı için, yani buradaki yatayım kırılmadığı için short yönlü işlem aramıyorum. E hocam son dip burada, burası kırılınca olmuyor mu? Bu güçsüz bir mitige blok oluyor arkadaşlar. Fiyat aksiyonu oynatma sitesinde yine detaylarını inceleyebilirsiniz. Güçsüz mitige bloktansa bariz ana yapının son dibi benim için çok daha güçlü bir kırılım noktası olacaktır. Yani burası. Şimdi burası kırıldı ama çok altında duramadı. Bakın bir swing failure pattern var burada ve en nihayetinde sert kırılım burada geliyor. Yani asıl short'a girmemi istediği nokta burası şeklinde ben yorumlayabilirim. Hocam peki buraya swing failure pattern dedin. O zaman bu yatay kırıldığında neden demedin? Arkadaşlar burada bir manipülasyon bacağı var. Daha önce işlerken de söylemiştik. Yani bu yatay sweeplendikten sonra sert bir çıkış, yukarıda güçsüz oyalanma, sert iniş. Bu iki aralık zaten bir manipülasyon dengesizliği. Yani aslında şu nokta, şöyle okla çizeyim, şurası, tam olarak şurası aslında bir e, manipülasyon short pozisyonu ama şu andaki konumuz o değil. Yani burada işlemi alacak olsam ben şurada alacaktım. Bizim konumuz şu anda çok daha basit bir fiyat aksiyonuyla işlemi yakalayabilmek, çünkü çok güçlendirdik elimizi. Kırılım burada gerçekleştikten sonra bu kırılım gerçekleşti. Gerçekleştiği noktada da sert bir çıkış var. Yani sell side imbalance, buy side inefficiency dediğimiz S I B I noktası var. S I B I noktasından hemen önce güçsüz yatay mum var. Yani aynı zamanda burası liquidity void dediğimiz bir likidite boşluğu olarak geçiyor. Bu likidite boşluğunun içindeki S I B I noktasının yine içerisindeki dengesizlik noktası, bunların artık nasıl çizildiğini burada öğretmiyorum. Hepsini gördük. Bizim için bir güçlü fair value gap noktasıydı. Zaten fark ettiyseniz bu F V G'nin üstüne gövde kapanışı bile yapamadan short yönlü bir hareket başladı. O zaman ben pozisyonu şu siyah mumdan sonra bu dengesizlik ve aynı zamanda F V G noktamdan aşağı yönlü alıp e, piyasanın artık beklediğim initial noktalara ilerlemesini istiyorum. Şimdi fiyatı izleyelim. Bakın zaten sert bir şekilde her şeyden önce görece eşit dibi aldı. E, Chicago vadelerinde baktığımızda da daha Tokyo'daki dengesizliği aldı. Şöyle fiyatı iki taraftan da inceleyelim. Şöyle e, genişletelim bakalım.
Yine aşağı harekete devam ediyor. Bu pozisyonda nasıl kar realizasyonu yaptığımızı da konuşacağız. Bakın initial S S L on beş dakikada alındı. Buraya kadar ciddi bir realizasyon gerçekleşebilir. Şimdi burada pyramiding sistemi uygulayacağız. Bir önceki videoda ne anlatmıştık? Huddleston'ın pyramiding şeklinde işlemler aldığı. Yani sen buradan pozisyonunu alıyorsan bir kurşununla al. E, bu bir kurşun aşağı indikçe daha hedeflerine gelmeden ekleme yapmaya başla. Bu eklemeyi de önemli noktalardan yap diyordu. Yani şöyle bir dakikaya yaklaştığımda ilk short pozisyonu burada aldım. Şimdi bu pozisyonu aldığımda benim asıl hedefim neresi olacak? Consequent encroachment noktası olacağı için şimdi Chicago vadelerinde yani fiyatın buraya düştüğünü gözlemlemek istiyorum ben. Asıl mıknatısım bu ve aşağı yönde çok fazla desteğim var. Bu olacağı için benim pozisyonumun yüzde ellisi dolmadan güzel noktalardan işlem alıyor olmam lazım. Yani şuradan pozisyonu aldığım noktaya kadar ortalama buralarda yüzde ellisi zaten tam olarak buradaki initial S S L noktam. Bu initial S S L noktasına gelmeden benim ekleme yapacak şansım olmalıydı. Yani bu pozisyonu aldıktan sonra şuralarda tekrar güçlü F V G'lerden aşağı yönlü kurşun eklemeliydim. Ama buna fırsat vermeden hızlı bir şekilde indi. Yani bir kurşunla ben içeride kalmış oldum. Tamam, pozisyonu şimdi incelemeye devam edelim. E, piramiding yapamıyoruz. Yani tek kurşunla girdik. Kademeli realizasyon içerideki kurşunumuzdan yapabiliriz ama buna e, engel hiçbir durum yok. Kontrol ediyorum, bakalım gerçekten bu bias'ım Consequent Encroachment'a kadar gelecek mi? Bir yorumda zaten böyle bir soru gelmişti. Hocam Chicago'ya göre mi bakacağız? İşte normal perp'e göre mi? Arkadaşlar Chicago vadeleri bizim asıl hedefimiz. Yani C E noktamız burada, S S L'miz burada, N W O G N D O G'larımız burada. O yüzden Chicago vadelerinde fiyat oraya gelmeden aslında pozisyon tamamen kapanmıyor. Ama sen perp tarafta çok güçlü bir yapı gördüysen yine burayı da baz alarak ciddi anlamda küçülmeye gidebilirsin. Çünkü vadelilerle perp tarafında bazen fiyat farkı olacaktır. Bunu riske atmak istemiyorsan ben zaten çok güzel bir pozisyon yakaladım. Görece eşit dibimden ciddi bir realizasyon. Ardından daha aşağı aktı. Tokyo'nun dibi alındı. Bir dakikalıkta Judas vardı. Tokyo'nun dibi şu kırmızı kutu. Ben burada pozisyonumun yüzde doksanını boşaltırım şeklinde bir yorum yapabilirsin. Çünkü bu C E noktası senin günlükte bulduğun bir C E noktası olduğu için, swing bir C E noktası olduğu için bu mıknatıs çok daha geç çalışabilir. Sen bu pozisyonu çoktan terk etmek isteyebilirsin. O yüzden burada aslında biraz da sana kalıyor ama her şeyden önce Chicago vadelerindeki fiyat hareketi senin için önemli. Şimdi ikili grafikte bir dakika olduğu için ilerletirken burası bir dakikaya göre ayarlı, çok yavaş ilerliyor. O yüzden on beş dakikaya aldım. Sayfayı yeniledim. Bakalım fiyat hareketi nasıl ilerleyecek gözlemliyorum. Sadece on beş dakika var ekranda.
Bakın bizim pozisyona girdiğimiz noktalar buralarda e, Perp'te. Fiyat e, yine geliyor ve en nihayetinde gördüğünüz gibi C E noktasındaki bu mıknatısa çok güzel bir iğne atıp tekrar yükseliyor. Yani pozisyonu kesinlikle yüzde yüzünü kapatacağım nokta burası. Ama öncesinde görece eşit dipler, işte buradaki Tokyo'nun dibinin alınması, bunların hepsi pozisyonun ciddi anlamda azaltılması anlamına geliyor. Yani bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. İlla C E noktası hedeflenmek zorunda değil. Sen bu pozisyonu güzel bir şekilde yönet. Ha ne olur? Sen burada pozisyonun yüzde doksana kadar boşaltırsın ama C E ve S S L noktası seni cezbeder. yüzde onunu bırakırsın, zaten ciddi karla pozisyondan ayrıldın. yüzde onun likit olsa bile zarar etmeyeceksin bu noktadan itibaren. Burada yine yukarıda terste bir Judas görürsün. Yani bunun gibi kalan yüzde onundan yüzde onuna karından ekleme yaparak S S L hedefleyebilirsin ama bu bir tık daha ileri düzey kalacaktır. Bunları hiç riske atmadan pozisyonu bekleyebilirsin. C E noktamız ne oldu? Bakalım buradan sonra nasıl hareket edecek? Bizim zaten asıl hedefimiz burasıydı. Şimdi initial B S L'yi de almak isteyebilir. Almadan geldi en dip S S L'yi aldı bakın. yüzde ona ekleme yapıp buradan ekstra bir kar elde edilebilir miydi? Evet. Bu kadar zorlamanın anlamı var mı? Hayır yok. Sen zaten burada çok güzel bir yakalamayla Judas'ı alıp terk edebilirsin. Ya da C E'de yüzde on kalan yüzde onunu komple kapatıp pozisyonu sadece izleme moduna alabilirsin. Bu videoda bir önceki videoda gördüğümüz çok güzel Three Indians örneğimiz ve Consequent Encroachment'ımız günlükten vardı. C E noktalarımız haftalıkta olduğunda çok daha güçlenecek elimiz. Onlara da bakacağız ama tabii ki haftalık olduğu için, yani bir mum beş seans içerdiği için e, bu noktada biraz daha geç dönüşler gözlemleyebiliriz. Daha uzun pozisyonlar olabilir. E, o yüzden bu C E noktaları hedeflenirken pozisyonun küçük bir kısmı bekletilebilir. Daha sonraki videolarda yine öğrendiğimiz her şeyi iç içe kullanacağız ama dikkat edin, her zaman bir Judas'la başlamak elimizi güçlendiriyor. Bariz görece eşit dipler elimizi güçlendiriyor. Kaldı ki ben burada daha spooling'den, short term likiditeden bahsetmedim bile. Çok da karışmasın, bir önceki videodaki e, konuları örnekleyebilelim diye. Bolca tekrar edin arkadaşlar. Aklınıza takılan her şeyi lütfen yorumlarda sorun. Geç veya erken bir şekilde dönüş yapıyoruz bu sorulara. Yani burada önemli olan bunu anlayabilmeniz. Basit, çok saçma bir şey bile aklınıza takılabilir. Ee, sorunun saçması mantıklısı yoktur. Sorun, hiç çekinmeyin. E, buraya öğrenmeye geldiniz ve dakikalarca bu videoları izliyorsunuz, tekrar ediyorsunuz, not alıyorsunuz. Aranızda çok güzel kar almaya başlayan arkadaşlarımız da var. Acele etmenize hiç gerek yok ama yani bunu her zaman söylüyorum. Çok güzel şeyler öğreneceksiniz ve piyasanın e, en doğru haliyle öğreneceksiniz. Çünkü ben Huddleston'ın ağzından çıkan kelime dışında hiçbir yerden kaynak almıyorum. Asla ve asla. O yüzden en doğru I C T konseptini burada göreceğiniz için acele etmeyin. Zaten hepiniz eminim ki bolca çalışıp profesyonel traderlar olacaksınızdır. En azından I C T traderlar olacaksınızdır. Ama şunu da unutmuyoruz. Evet, fiyat aksiyonu oynatma listemizi izlediniz. E, oradaki yapıları burada kullanıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle akıllı para konseptini öğrenmeniz gerekiyor. Yani bu I C T'yi anlamaya çalışıyorsanız S M C zaten, e, tabanda yatan bir bilgi olmak zorundadır. Bunu unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.